Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar hep istiyordunuz. Bağ evine git video çek, bağ evine git video çek. Geldim sonunda. Köpeklerimizi göster. Görüyorsunuz arkadaşlar köpeklerimizi. Yani şu an hava çok soğuk, konuşamıyorum da. Yani şimdi Lucky'yi çıkarmam. Ben başta söyleyeyim. Lucky'yi çıkarmam ama Rambo, Bade, Rick bu üçünü çıkaracağım. Yani diğerlerini çıkarmam. Zaten diğer tek Lucky kalıyor. Lucky'yi de çıkarmayacağım. Şimdi köpeklerimizi çıkarmaya geçelim. Lucky. Aferin. Arkadaşlar şimdi bademizi çıkaralım. İlk başta. Gel. Buyurun efendim, buyurun. <laughs> Korkma korkma korkma. Ben öyle ya. Bade hayır. Hayır. Aa, oha!
Lucky.
Lucky kafesi açıkmış lan.
He he.
Yemin ederim.
Vallahi de.
Vallahi bak açık. Kitlememiş.
Mustafa abi.
<laughs>
Ben konuşmam.
Hayır.
<laughs> sen sen şunu tut Lucky, şunu çağır, ben çıkarım.
Bak çekerim, hayır. Açma.
Açmayacağım, sen şurada git Lucky yanına çağır. Vallahi.
Oğlum bak Lucky gelir.
Yo yo sen Lucky yanına çağır, ben çıkarım.
Biz niye o kadar Lucky'den korkuyoruz?
Bilmiyorum vallahi. La Akın abi diyor bizi parçalar vallahi.
Niye korkuyorsun oğlum? Akın abi yok işte, sıkıntı orada.
Gel en iyisi sen şuraya gir, Lucky çağır.
Lucky bak korkuyoruz, seni çıkaracağız, korkuyoruz ama. Niye böylesin? Sen git oraya gitsene, oraya git, oraya git. Gelir.
Yo yo sen.
Abi dur. Sen şu kü- benim küpeyi tak bir. Benim küpeyi tak. Bunlar Rambo beni tanıyor ya. Lucky şşt, buraya gel. Aferin. Lucky al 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 al. Al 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 al. Lucky al Lucky al. Lan geliyor. Al al. Çabuk tak küpeyi.
Yes abi koy. Allah.
Tak lan, sen zıplayacak. Lucky Lucky gel. Gel.
Ay ya telimi gemiriyor.
<laughs> Lucky gel. Aferin. Lucky aferin. Evet arkadaşlar Lucky içeride kaldı. Rambo'yu, Rick'i, Bade'yi çıkardık. Şimdi diyeceksiniz Lucky'yi niye çıkarmıyorsun? Bana saldırıyor. Akın abim bir yere gitti. Geldiğinde Lucky'yi de çıkaracak, merak etmeyin. Gel. Aferin Rambo. Ya Rambo var ya bir başka ya. Rambo, Rambo. Şşt. Rambo buraya gel. Bade kim o? Kim o? Kim o? Bade kim o? Abi sen misin? Bir saniye. Hayır Rambo. Hoş geldin kral.
Ram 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 ram.
<laughs>
Böyle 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 böyle. La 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 la. Doldurup bu.
Ve karşılama töreni bu da.
Rambo hayır.
Rambo gel buraya. Firar etti içeriye.
Bade hayır. Rambo.
Rambo hoş geldin kral.
Hoş bulduk değil.
Rambo. Gel Rambo. Aferin.
Bunlar nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Emirhan.
Durum ne? Rambo, Rambo gel. Rambo. Bade. Bakın arkadaşlar şimdi. Bade kim o? Kim o? Gel Bade. Gel. Bade kim o? Bakın Bade'nin korumasına bakın şimdi. Bade kim o? Kim o? Kim o Bade? Kim o? Bade kim o? Kim o? Aferin Bade gel. Bade buraya. Buraya gel. Rambo. Rambo gel. Rambo. Şşt. Aferin Lucky Bade. Aferin. Hayır lan hayır hayır hayır. Arkadaşlar ben buraya geldim çok mutlu oluyorum ya. Yemin ederim çok mutlu oluyorum. Yine kapı çalıyor. Kim o? Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar burada. Yani benim adamlar. Rambo var ya, Rambo. Rambo benim aşkım ya. Rambo, Rambo. Rambo gel. Aferin gel buraya gel. Şşt, Rambo. Lan kameraya elleme gel. Rambo gel. Aferin Rambo. Rambo kim o? Kim o? Rambo kim o? Kim o? Aferin Bade. Bade kim o? Kim o? Kim o? Bak burada. Aferin Rick. Aferin. Bade kim o? Kim o Bade? Aferin Rick. Aferin. Bak yabancı gördü. Ba Bade'yi göstersene bak. Yabancı görünce neler yapıyor. Bak Bade'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Yabancı birini gördü mü neler yapıyorlar. Oğlum düşerse seni mahvederler ha. Rambo. <laughs>
Mustafa benim.
Bak Bade'ye bak. Bade kim o? Kim o Bade?
Bravo.
Gel. Gel Rambo. Ah.
Benim montumu kim yırttı?
Bade mi yırttı? Hani Lucky demiştiniz?
Seni kim yırttı? <laughs>
Rambo, Rambo. Bak yine aldı gidiyor bak ayı. Ayı yine aldı gidiyor ayı. Nereye gidiyorsun? He? <laughs> Yine aldı kemiğini gidiyor. Aldı kemiğini gidiyor. Ya hadi.
Özel, özel bıraksın, özele bir şey etmiyor.
E, Özer gel. Lucky çıkar. Bade hayır. Bade. <laughs> Lan Bade. Şşt.
Ya ısırma kanka ya.
Şşt, Bade buraya gel. Hayır. Şşt, Rick hayır. Bade. Hayır. Yürü. Rambo gel. Buraya gel. Gelin. Ah. Al Rambo. Rambo ah. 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 Evet arkadaşlar. Lucky şu an çıkıyor. İnşallah bize bir şey yapmaz. Oğlum bana bir şey yapacağı zaman var ya, direkt Akın abiyi çağır, tamam mı? Bak hemen çağırman lazım ama. Akın abi de Mustafa'ya saldırıyordu Lucky. Evet. Lucky çıkacak. İnşallah kapıyı açarsın.
Ne?
Aha açıyoruz. Bismillah. Bismillah. Gel. Aferin Lucky. Gel. Evet arkadaşlar açtık şu an Lucky. Şu an daha beni umursamadı. Daha görmüyor. Hayır Lucky buraya gel. Lucky buraya. Evet. Şu an bir şey yapmıyor bakalım. Aferin Lucky. Buraya gel. Buraya gel. Al. Lucky. Lucky al. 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 Lucky. Al. Lucky. Şşt, buraya gel. Onun şu an gözü içerideki çocuklarda. Oğlum korkuyorum şimdi ben burada yalnız kaldım. Lucky aferin buraya gel. Al Lucky. Tut. Al al al. Aferin Lucky. Gel zıpla. Buraya gel Lucky. Oğlum Lucky beni görmüyor la. Al Lucky. Al zıpla. Hayır hayır. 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 Of zor kurtulduk valla. Şu an Rambo getir. Şu an bir şey yapmadı. Aferin Lucky. Aferin Lucky. Gel. Lucky. Al. Al. Gel Lucky al topunu. Al. Lucky buraya gel. O şu an içeriye çoklara kilitlendi. Lucky buraya gel. Şşt, buraya gel. Al. Lucky al topunu. Lucky gel. Aferin Lucky. Aferin Lucky. Aferin gel. Al. O şu an beni görmüyor arkadaşlar. Yani kafası başka yere daldı onun. Lucky. Oğlum nereye gidiyorsun? Al. Al. Al topunu. Al topunu. Al. Tut. Yakalamadım. Rambo. Rambo, Rambo, Rambo. Şerefsiz Rambo. Rambo. Lucky. Al, al, al. Al topunu. Al. Gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Lucky buraya gel. Aferin. Tut. Lucky tut. Lucky getir. Lucky'den hariç Rambo oynuyor. Rambo getir. Getir. Şşt, Rambo. Lan Rambo ağzına alıyorsun, başka yere götürüp bırakıyorsun öyle. Niye öyle yapıyorsun? <laughs> Göremedi. <laughs> Aferin. Lucky gel buraya. Al. Lucky tut. Lucky deli danalar gibi koşuyor arkadaşlar. Bana da saldırmadı. Ben ona garibime geldi o. Rambo. Abi ben Rambo'yu seviyorum ya. Gel gel. Emi, e, neydi senin ismin? Özer. Yanıma gel. Gel oğlum gel ya. Bak Lucky seni istiyor. Gel. Lucky seni seviyorum, ısırmaz ki.
Hadi.
Bade'ye söylerim ben, bir şey yapmaz.
De bakayım.
Gel gel.
Bak. Bu benim, benim oynadığım oyun değil bu. Aha.
Şuraya geç.
Gel gel aşağı gel aşağı.
Isırmaz.
Ne? Lucky. Hayır buraya gel. Lucky hayır. Şşt.
Çat çat dedi.
Oğlum ısırır ha bak yemin ederim.
Çat çat dedi.
<laughs> Ne yapıyor?
Çat çat.
Lucky saldır. Kim o?
Şuna bak ne tarıyor yazdı.
Lucky kim o? Bas. Lucky tut.
Aa orada bir şey mi yeri diyor.
Bakın Rambo manyağı kendi içeriye kilitlemiş. Lan Şişko sen orada ne yapacaksın Şişko? Hayır Lucky hayır. Şşt. Lucky hayır. Şşt. Hayır.
Adam füze gibi.
Hayır. Şşt. Buraya gel. Lucky al. Buraya gel. Lucky bir şey yapmıyor. Tur atıyor sadece etrafta arası satıyor. Dur dur. Gel kucağıma gel. Gel.
Ya! Hayır!
Gel gel.
Mustafa abi ya! Ya havada kapacak.
<laughs> Saldırır mı? Saldırır mı onu söyle.
Ya! Saldır.
Oğlum o zaman kaç. Kaç.
Nereye kaçın?
Lan kaç geldi kaç. Kaç. Bak şerefsiz niye kandırdın beni saldırıyor diye.
Kandırdım mı? Bak şimdi.
Kandırdın hani bak bir şey yapmadı. Onun aklı şu an senin abinde, abini ısırmak istiyor.
Abimi gördü ya.
Hayır. Hayır. Şşt. Lucky hayır. Hayır.
Seni keserim ha.
Hayır. Şşt.
Seni keserim.
Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel Lucky. Hayır. Şşt. Hayır. Gel. Gel. Oğlum bana da saldıracak diye korkuyorum.
Oynuyor oynuyor.
<laughs> Bak seni yalıyor seviyor işte. Saldıran hayvan şu anda sana saldırmıştı.
Ama ısıracak.
Oğlum boy, boyun lan Rambo yere düştü.
Aşağı düştü.
<laughs> Oğlum boyun kadar la Lucky.
<laughs>
Utanmıyorsun sen Lucky'ye kafa tutmaya. <laughs> Bu topu yeri nereye götürdü? Arkadaşlar Lucky görüyorsunuz. Yani hiç durmuyor yerinde. Ya enerji de bitmiyor arkadaş. Yani ben onu anlamıyorum. Enerjisi hiç bitmiyor. Çok manyak bir köpek. Oho. <laughs> İyi. Hayır Lucky. Hayır.
Ne ısırdın lan?
Hayır. Gel buraya. Yanıma gel. Hayır.
Bu üçü bir oldu mu?
Şşt.
Valla ben çok pis ısırıyorlar bak.
Koş. Hayır.
Bu ikisi bir.
Hayır. Bekle. Şşt, bekle. Hayır. Bekle.
Ama ama ama.
Bekle. Bekle. Kımıldama.
Lan tut.
Hayır. Bekle. Sus. Top yok. Bekle Lucky. Top bul. Top top. Şşt.
Top. Ah.
Nerede? Hayır. Şşt. Bekle. Bekle. Otur. Otur. Hayır otur. Otur Lucky. Hayır.
Otur.
Bekle otur. Ver. Lucky hayır. Şşt. Bekle. Hayır. Lucky. Tut. Mal tut tut tut. Başka yeri tuttu. Lucky hadi ver. Gel buraya. Allah'ım ya. Çok manyak bir köpek ya. Rambo. Rambo. Şşt. Rambo. Aferin Rambo.
Rambo nasıl oynuyor? Ra- Lucky buraya gel. Bakın Lucky nasıl geliyor bak, görüyorsunuz değil mi? Aferin Lucky. Abim yokken bu bana bir şey yapmıyor, ben bunu anladım ama. Hayır. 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 Bekle. Buraya gel. Oğlum var ya ısıracak ama kafası bazen gidip gidip geliyor. Ben onu anladım. Lan hayır Rambo. Rambo, Rambo. Şerefsiz Rambo. <laughs> Rambo. Bekle. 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 Hayır. Rambo. Aferin Bade. Like, Rambo gel. Arkadaşlar Rambo'yu görüyorsun, şu tipine bakın. Şu endama bakın. Şu şerefsizliğe bakın. Lan ben seni yerim lan. Of, kamerayı kapattı. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Çok ya Bade, Bade sen çok güzelsin Bade. Bade beni sev diyor illa. Ah. Rambo. Bade getir. Getir. Bade. Getir. Rambo. Ya sen benim niye peşimde ayrılmıyorsun? Bir de oyun mu istiyorsun? Oyun mu oynayalım? He? Ba- Rambo. Rambo gel. Gel. Aferin. Rambo buraya gel. Şşt. Ram Getir Rambo. Aferin. Getir. Vallahi getirdi arkadaşlar. Gördünüz bak. Vallahi getirdi. <laughs> Helal olsun. Bekle. Bekle. Aferin. Bekle. Bekle. Rambo tut. Getir. Getir. Aferin. Oğlum çok ağır lan bu köpek. <laughs> Getir. Getir Rambo. Getir. Getir. Aferin Rambo. Ra- Rambo buraya gel. Rambo. Şşt. Lucky. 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 Şşt. Lucky. Buraya gel. Şimdi size tavukları göstereyim. Tavuklar da çok güzel oldu. Lucky onları sen ne yapacaksın? He? Biliyorum beni yemek için zor tutuyorsun kendini ama tutman lazım. Arkadaşlar tavukları göstereyim. Tavuklarımız maşallah çok ama çok iyi oldular. Bir, bir özeli mi var burada, Allah Allah. Her yere geliyor arkadaş. Her yere geliyor. Tavukları her şeyi mahvederler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Yani ben çok iyiyim. Bir içeriye girip geliyorum.
Buranın ışığı yanıyor mu? Yanmıyor. Selamun aleyküm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bak bak, maşallah yumurtalara bak. Yumurtalara bak, yumurtalara bak. Adamsınız lan, adamsınız. Burada da Akın Hanım söylediği gibi bir tane tavuğu yumurta altında oturuyor. Daha civciv falan çıkmadı. Çıkarsa zaten size söyler. Arkadaşlar bunların cinslerini bilen var mı ya? Yani gerçekten çok değişik bir cinsler. Ben anlamadım bunları valla. Biliyorsunuz arkadaşlar, Lucky önceki videoda Akın abimin videosunda benim pantolonumu yırtmıştı. Bana saldırdı ama bence biz şu an ee, barış ilan ettik. Aferin, bekle gel. Rambo. Rambo. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Valla bu kadar videomuz yani. Başka çekecek bir şey yok. Daha sonraki videolarımızda Rambo'yu dışarı çıkaracağım. Yani gezdireceğim sizlerle birlikte. Siz de göreceksiniz. Ee, Lucky ile barıştık neredeyse. Akın abim olduğum bana saldırıyor. Akın abim olmadığı zaman saldırmıyor. Bak mesela şu an burada. Yani hiç saldırma falan yok. Ha bak şöyle elimi falan kaldırdığımda var ya, elimi böyle üzerine getirdiğimde saldırıyor tabi. Yani zor tutuyor ama kendisini. O yüzden alışacak o da bana yavaş yavaş. Evet. Videomuz bu kadar. Lucky, seni seviyoruz. Barıştığımız için de teşekkür ederim sana. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.